bin dokuz yüz seksen beş yılından beri Marmaris'e daimi olarak seferler düzenleyen Tokatlı bir seyahat firması Marmaris'te bulunan Tokatlıları bir araya toplamak için bir kahvaltı düzenledi. Marmaris Belediye Başkanı Ali Acar, Başkan Yardımcısı Halil Gökovalı ve Beldibi Belediye Başkanı İdris İspirli'nin de katıldığı kahvaltıya yoğun bir ilgi oldu. Firma sahibi Oldun Dizman ilçeye yılda üç yüz altmış beş gün seferler düzenlediklerini belirterek düzenlemiş oldukları kahvaltının amacından bahsetti.
Olarak bin dokuz yüz seksen beş yılından beri Marmaris'e sefer düzenlemekteyiz. E, yaklaşık otuz yıl az bir zaman değil. E, bu tabii Tokatlı, Çorumlu ve Amasyalı hemşerilerimizin sayesinde, destekleriyle bu şekilde devam ettik. Daha da devam edeceğiz. dört yüz dört yüz elli kişi e, civarında e, katılım oldu. E, İnşallah bundan sonrası devamında gelecek başka bir organizasyonda İnşallah yine buluşacağız.
Başkan Ali Acar da kahvaltıda konuşma yaparak firma yetkililerine hem ilçe yaşayanlarına ulaşım açısından sunmuş olduğu hizmetler için hem de düzenledikleri kahvaltı için teşekkür etti.
Hem de bugünkü birlikteliğin lokomotifi olduğu için tüm yetkililerine ben çok teşekkür ediyorum. Bulunduğunuz bölge insanlarla var oluyor. Bulunduğunuz bölge insanlarla yaşıyor. Ve Marmaris söz konusu olduğu zaman sizler de bu bölgenin birer ferdisiniz.
Marmaris'in özel bir bölge olduğunu söyleyen Acar, bu bölgenin daha da gelişmesi için kent yaşayanlarıyla birlikte sonuna kadar mücadele edeceğini ifade etti.
Memleketimizin çıtasının yükselmesi, sizler gibi tüm yaşayan dostlarımızın, hemşerilerimizin daha çağdaş, daha güvenilir ortamlarda, geleceği daha güvenli olan ortamlarda yaşamasına fırsat sağlamak için, önünü açmak için mücadele içerisinde olduğumuzu ben sizlerle paylaşmak istiyorum.